Evet, şov zamanı diyor ve mücadele öncesi formalara bakıyoruz. Formalar tamam. Kadromuzda ilk on bir bu şekilde olacak. Stoch'u kadroya alalım. Fernando çıksın kadrodan. Ve mücadeleye bu şekilde başlıyoruz. Umarım güzel bir mücadele olur. Ve tabii ki kazanan biz oluruz.
Hakemler de hazır. Her şey futbol için uygun.
Hello, ladies and gentlemen, and welcome to
Hocam hoş geldin.
Herkese merhaba.
Konami Stadium.
Ve düdük geldi. Omuz omuza mücadelede ayakta kaldı. Kanada uzattı. Değerli izleyiciler, hemen şu bilgiyi verelim. Türkçe spikerde eksikler veya hatalar olabilir. Lütfen güncellemelerini Türkçe Taç. Orta bölgeden atak geliştiriyorlar. Bir kafa.
Ve mükemmel bir gol.
Ve gol!
Lens.
Gol! Çok kritik bir gol bu. Her şey değişebilir.
Mübarek ortalıyor. Lens
Veli Kavlak. Kanada bir pas. Quaresma. Yerden bir orta. Ama bu kez olmadı. İleriye uzun oynadı. Daha iyi bir pas bekliyordu. Olmadı. Robin van Persie. Veli Kavlak.
Devrenin sonuna en az bir dakika ilave edilmiştir.
Maçın ilk yarısı bitti. İkinci yarıda hakem out diyor.
Beşiktaş'ımız kazandı.
Number three. Coming on to replace him. Number six.
Omuz omuza mücadelede ayakta kaldı.
Substitution now in progress.
Şimdi bir orta. Ve işte gol!
Gol! Topa vurmadan önce çok iyi pozisyon aldı ve net vuruşla ağları sarstı.
Devrenin sonuna en az üç dakika ilave edilmiştir.
Oynanmayan süre başladı. Topu hala bırakmadı. Şimdi yaptı ortayı. Topu kaybettiler. Kaleci için rahat bir kurtarış. Uzatmalar başladı. Hoho, rakibi pazara gönderdi. Şimdi yaptı ortayı. İsabetsiz bir vuruş. Beklediği pas bu değildi. Top biraz hızlı.
Ofsayt ama savunmanın arkasına atılan bu uzun toplar çok baş ağrıtacak gibi.
Bu pas tehlikeli olabilir. Lens önü bomboş. Vuruş ağlarda ve gol! Ve gol! Bu gol sadece bir golden öte çok çok önemli bir gol. Ve işte o gole imza attı.
After twenty-nine minutes in extra time is number ten.
Devrenin sonuna en az bir dakika ilave edilmiştir.